Şanlıurfa'da on iki yaşındaki bir çocuk evde yüksek hızlı havalı silahla oyun oynarken kazara vurulup ağır yaralandı. Harran Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırılan çocuğun kalp boşluğuna giren mermi başarılı bir operasyonla çıkarıldı.
Harran Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi başarılı operasyonlarına bir yenisi daha ekledi. Kalp damar cerrahi bölümünde gerçekleştirilen operasyonda on iki yaşındaki Erdal Güler'in kalp boşluğuna saplanan mermi, kalp damar cerrahisi anabilim dalı doktor öğretim üyesi Ziya Bağış ve ekibi tarafından başarılı bir şekilde çıkarıldı. Ameliyat sonrası Erdal Güler sağlığına kavuştu.
Aslında kısa bile alır yani son olarak.
Harran Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nden Kalp Damar Cerrahisi Bölümü Doktor Ziya Bağış ben. Çocuk Kalp Cerrahisi Hocamız Abdüsamet Hazar hocamız ve Çocuk Cerrahisi hocamız Mehmet Emin Boleken hocamızla beraber oldukça ilginç bir vakayı paylaşmak istiyoruz. on iki yaşında erkek hastamız bizim acil servisimize yüksek hızlı havalı tabancayla e, yanlışlıkla vurulma neticesinde getirilmişti. Mermi göğüs kemiğinden e, girerek soldan girip sağda göğüs boşluğuna düştüğünü, bir miktar göğüs içerisinde kanama e, görüldüğünü tespit ettik. Bütün ileri tetkiklere rağmen merminin kalp içerisinde olup olmadığını e, o aşamada anlamak mümkün olmadı. Çocuk hemen yoğun bakımımıza alınarak tetkiklere devam edildi. Ancak netleştirilmesi için son çarenin ameliyatta e, merminin çıkarılacağı süreçte beraber ameliyat yapmasına karar verdik. Nitekim kapalı yöntemle çocuk cerrahisi hocamız başladı. Arkasından da biz e, merminin kalp boşluğu içerisine girdiğini tespit ederek yine kapalı yöntemle bu mermiyi çıkarmış olduk. İlginç olanı e, dünya literatüründe çok uzun yıllar boyunca bin dokuz yüz on dörtten bu yana çok az sayıda vaka bildirilmiş olması, canlı olarak tespit edilen iş, e, vurulma sonrasında. Üstelik e, çocuk sayıda toplamda birkaç vakayı geçmediğini gördük. E, çok şükür hastamız sağ ve sağlıklı. Bir iki gün içerisinde evine taburcu edeceğiz. Ancak burada bizim en çok dikkat edilmesini istediğimiz şey, bu yaşta bir çocuğun elinde bu tür e, ciddi ölümle sonuçlanabilecek yaralanmalara sebep olan ateş silahların bulundurulmasının e, son derece tehlikeli olduğu, yine Sayın Hocamızın da dediği gibi bu yaşta bir çocuğun tatil döneminde başka şeylerle oynayabilecekken bu tür havalı tabanca dahi olsa ateş silahlardan uzak kalması gerektiği, e, bu konuda da oldukça ailelerin de dikkat etmesi gerektiğini uyarmak istiyoruz. Her zaman bu kadar şanslı olunamayabilir, her zaman böyle güçlü ekiplerle çalışmak mümkün olmayabilir. Ee, şükür şimdilik hastamız sağ ve sağlıklı ama diğer çocukların da bunlarla